Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ISO 9000 serisine dayalı 9100 standardından bahsedeceğiz. Standart uzay, havacılık, sanayi, savunma sanayini kapsıyor. Biraz detaylara girmek gerekirse daha önceki eğitimlerde anlattığımız 9001, 45001, 50001, 14001 daha çok bir işletmenin ihtiyacı olan enerji verimliliğini, çevre güvenliğini, iş güvenliğini kapsadı ve sağladı. Kalite yönetim sistemini de oturtturduysak işletmemizde artık işletmeye özel yönetim standartlarına geçmeye başlamış oluyoruz. Burada başlarken de havacılıkla başlıyoruz. 9100 serisi havacılık standardı akışta ilk başta OHSAS'ın ve 9100 Havacılık Uzay Savunma Sanayi Kalite Yönetim Sistemi olarak başlamış. Sonra 9110 Havacılık Bakım Kalite Yönetim Sistemi, 9120 distribütörler için Havacılık Kalite Yönetim Sistemi şeklinde devam etmiş. Bunlar AS standarttır arkadaşlar. AS yani. Yine de ISO'ya, Annex SL yapısına, o 10 maddelik yapıya benzerlik göstermektedirler. Ve bunu temel alırlar. Aslında isterseniz tüm yönetim sistemleri temelde 9000 serisi, 9001 serisi standartları kapsar. Burada orijinal ISO standardı 19 Eylül 2003'te çıkmış. Onun akabinde 19 Eylül 2003'te ASCS standardı da yayınlanmış ve devam etmiş arkadaşlar. Bizim bu eğitimde sizlere ISO'nun AS standardıyla 9100 uygulamalarından bahsedeceğiz. Tabi bu standart neyi kapsıyor? Nerelerde kullanılır? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Tabi standardın yeni uygulamalarında, revizyonda neler değişti? Çünkü biliyorsunuz ISO da değişti. ISO 9001 serisi de değişti. ISO 9001 serisine bağlı olan Annex SL yapısı taşıyan diğer standartlarda bu şekilde değişiklik gösterdiler. Dış kavramı var. Müşteri güvenini ve memnuniyetini arttıran, kalite şartlarına uygunluğu iyileştirir, rekabet gücünü ve pazar payını arttırır, üst yönetim içinde çekici olarak finansal farkındalığı yaratır. İç şartlar, iç verimliliği ve üretkenliği iyileştirir, sapmaları, atıkları verimsizliği ve hataları azaltır. Sürekli iyileştirmeyi tekrar eder, tetikler, proses sürekliliğini ve istikrarı iyileştirir, çalışan motivasyonunu ve katılımı arttırır, tedarik performansını iyileştirir, kararlılığı arttırır. Bunlar kalite yönetim sisteminin aslında 9100 serisinin amacı arkadaşlar. Tabi burada 9100 serisini anlamak için ilk önce 9001'i temeline oturtmuş olmak lazım. İşletme içerisinde eğer ISO 9000 serisi standartlarda temel o 10 maddelik 9001 standarttaki temel 10 maddelik Annex SL yapısını oturtturduysak 9100 standardında rahatlıkla sisteme adapte edebiliriz arkadaşlar. Peki 9100 standardının 10 maddesi nasıl ilerliyor? Burada PUKO döngüsü karşımıza geliyor. Planla, uygula, kontrol et, önlem al, hata varsa önlem al. Bu kontrol mekanizmaları neler? 9100 standardında planlama nasıl ilerliyor? O 10 maddeye yavaş yavaş gireceğiz arkadaşlar. Peki 9100 standardında bizim karşımıza 9001-2015 standardından neler aktarılmış? Proses yaklaşımını, daha net, yüksek seviye yapıyı, bu Annex SL yapısını, terminolojiyi, risk bazlı düşünmeyi, değişiklik yönetimini, ürün güvenilirliğini, sahte taklit parçalarının önlenmesini, kalite yönetim sistemi ilkelerini, stratejik yönelim ile daha fazla uyum, kalite yönetim sistemi kuruluşun iç prosesleri ile entegrasyonunu, diğer standartlara ve diğer işletmelere olan entegrasyonunu, bilgi yönetimini, net performans değerlendirme şartlarını, iyileştirme girdilerini, yani sürekli iyileştirmeyi yaparken biz müşterilerden geri dönüşleri de alıyoruz demiştik daha önceki anlattığımız standartlarda. Bir de buradaki 9100 standartın içinde hizmet sektörünün de ağırlığı çok olduğu için biraz hizmet sektörü bazlı da düşünceler var arkadaşlar. Önleyici faaliyetin yerine risk almış. Biz daha önce düzeltici önleyici faaliyetlerin tespiti ve bunlarla ilgili adımlar demiştik. Şimdi artık riskler ve fırsatlar diyoruz ve bunları sağlamaya çalışıyoruz. Dokümante edilmiş bilgi tabii 7.5'e yine her zamanki gibi atıf yapıyor arkadaşlar. Dış kaynak sağlanan ürünler ve taşeronların kontrolünü kapsıyor. Burada iç tedarikçi, dış tedarikçi gibi kavramlar da yine Annex SL yapısından mütevellit giriyor arkadaşlar. Peki 9100 serisi standartlarda ISO 9001'e ilave olarak ne var derseniz ISO 17021 uygunluk değerlendirmesi yönetim sistemlerinin tetkiki ve belgelenmesini sağlayan kuruluşlar için şartlar ve İAF zorunlu dokümanlar gerekleri içerir diyor. Uygunluk değerlendirmesi yönetim sistemlerinin tetkiki ve belgelendirmesini sağlayan kuruluşlar için şartlar 17021 standartıdır. Biz 17025'ten ileriki eğitimlerde biraz bahsedeceğiz. Burada İAF Modül 1, İAF Modül 2, İAF Modül 5, İAF Modül 7, İAF Modül 11 ve yine 17021 standardından da etkilenmiş arkadaşlar 9100 serisi. Peki 9100 serisinin tam karşılığı ne? Uluslararası Havacılık, Uzay ve Savunma Kalite Modelini yaklaşık 105 ilave gereksinim duymuş ve bu son revizyonda 105 noktada ekleme yapılmış. Peki ilave gereksinimler nelerdir? Konfigürasyon yönetimi, RiskYönetimi, özel gereksinimler, kritik iletimler, zamanında teslim, ProjeYönetimi, tedarikçi onayı gibi ifadeler eklenmiş arkadaşlar. ISO 9100 serisi kalite yönetim sistemi açısından havacılık, uzay, savunma ve savunma sanayi sistemlerini içerdiği için uluslararası bir yapıya ve bir stratejiye sahip olması gerekiyor. Zamanda ve kaliteli ürün teslimatı sağlanarak akredite kurumlardan belgelendirme bir yapıya da sahip olması gerekiyor arkadaşlar.
Bu şekilde devam ettiğimizde paydaşların ihtiyaçları bazında yine gereksinimlerin uygulanması gerekmekte. Bu bizimle birlikte veya bizden faydalanan işletmeleri de düşünerek bunu koymuşlar arkadaşlar. Paydaşların ihtiyaç olarak tanımladığı dokümante edilmiş prosedür gereksinimlerini de içeren mevcut gereksinimlerin geliştirmesini sağlar diyor. Savunma, uzay ve havacılık yönelik ürün tasarlayan, geliştiren, üreten ve dış satış sonrası destek veren tüm firmalar N9100 standardı için paydaşların beklentileri doğrultusunda belgelendirmeye ihtiyaç duymaktadır diyor. Peki paydaşlar nelerdir? Savunma sanayisi firmalarının otoriteleri, sivil havacılık firmaları otoriteleri, uzay endüstrisi firmaları otoriteleri, sertifikasyon ve belgelendirme kuruluşları, ticari firmalar, üreticiler ve tedarikçiler ve aynı zamanda IAQG'ye üye firmalar, stratejik kurullar ve takımlar olarak ifade ediliyor. Bu 9100 serisinin akışında 13, 14 ve 2015'te çeşitli taslaklar hazırlanmış. Bunlarla ilgili yapılan terminolojiden de standardı merak ederseniz inceleyerek ulaşabilirsiniz. Size vereceğimiz notlarda da bunlardan biraz bahsediyoruz. Değişiklikler aslında Annex SL yapısına geçişte kalite yönetim sisteminin tüm içerikleriyle değil de daha çok hizmet, dış tedarikçi, iç tedarikçi gibi ifadelerin eklenmesiyle yine Annex SL o 10 maddelik yapıdaki ihtiyacı göz önünde bulundurarak yapısal bir değişikliğe uğramış son revizyonunda. ISO 9001 serisine tam dayandığı için orada ne değişiklik olduysa ISO 9100'de de benzer değişiklikler meydana gelmiş arkadaşlar. Peki mevcut versiyonda ürünler vardı, ürünler ve servisler oldu ve hizmetler oldu. Hariç tutmalar vardı. Resmi olarak tanımlanmış kalite yönetim sistemi kapsamında tanımlansa da tüm gereksinimlere uygulanabilir dış etkenler vardı. Mevzuat şartları vardı. İkinci mevzuat şartları, birinci mevzuat şartları, bunlardan zaten bahsetmiştik. Dokümantasyon kayıtları ve dokümante edilmiş bilgide dokümante edilmiş bilginin sürekliliğinin sağlanması ve dokümanlar ve prosedürler, saklanan kayıtlar başlığında 7.5'te biraz revizyon var arkadaşlar. Ürün satın almada, dışarıdan sağlanan üründe ve servis hizmetlerinde de ifade olarak ürün satın alma yerine dışarıdan sağlanan servis hizmetleri ifadesi, dışarıdan sağlanan ürünler ifadesi eklenmiş. Tedarikçide dış tedarikçi, iç tedarikçi ifadesi eklenmiş demiştik. Değişiklik konseptine baktığımızda kalite yönetim sistemi kapsamındaki değişikliklerin uygulanması paragraf 6.3'te, yani standardın 6.3 maddesinde değişiklikler planlanması, organizasyonel bilgi ve bilgiye göre değişen ihtiyaçların eğitimlerinin verilmesi, operasyonel değişiklikleri kontrol planı ve kasıtsız olarak onların incelenmesi, ürün ve servis etkiyen plansız değişikliklerin adreslenmesi, ürün ve serviste etki eden plansız değişiklikler sizin hizmet aldığınız yerle olan diyaloglarınız ve teknik şartnamelerinize atıf yapıyor arkadaşlar. Risk bazlı düşünce Annex SL yapısında daha önce de anlattığımız süreç yaklaşımı ve risk bazlı düşünce mantığı son uygulamada 9001'in içine nüfuz ettiği için artık 9100 serisi standardın içine de girmiş arkadaşlar. Risk bazlı düşünce hepimizin otomatik olarak ve sık sık en iyi sonucu almak için bilinçaltımızda yaptığımız şeydir diyoruz. Burada zaten risk bazlı düşünmeyi biz size eğitimlerde kısaca vermiştik. Bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Başarılı şirketlerde fayda sağlanabilmesi sebebiyle sezgisel risk bazlı yaklaşım kullanılıyor arkadaşlar. Bu sezgisel daha önce de arızanın tespitine yönelik sezgisel çalışmalar var demiştik. Bunları da anlatmıştık 50.001 serisini anlatırken. Enerjinin makine tarafından çok kullanılması bunun daha sonra arıza yapacağını anlamına gelir demiştik. Bu da anekdot olarak kafamızda bulunsun. Peki uygulama hususlarında örgütsel süreçlerinizin ve bu süreçleriniz boyunca risk odaklı yaklaşımı kullanarak organizasyonunuzdaki riskleri tanımlayın ve öncelik verin diyor. Bu şartlara en uygun ortamı sağlamak, bu ürün ve süreç karşılığında organizasyonun karşılığı kabul edilebilir nedir, kabul edilemez nedir'i belirlemek çok önemli. Çünkü risklerin çözümlerinde biz karşısına kabul edilebilir düzeye indirdik veya kabul edilemez düzeyde hala dediğimiz noktalar var. Tabii risk deyince aklımıza 45.001'deki veya 14.001'deki riskler gelmesin. Burada süreç açısından, kalite yönetim sistemi açısından bahsettiğimiz risklerden bahsediyoruz. Risk bazlı düşünmenin yeni bir uygulama olmadığını ama daha önce de adından çok bahsedilmediği için sanki yeni bir uygulama gibi lanse edilmesi de garip tabii. Zaten yaptığımız bir şey sürekli olarak riskler hakkında daha fazla bilgi sahibi ve hazırlıkta olmamızı sağlıyor bizim. Biz de hedeflere ulaşmak için riskleri zaten her zaman değerlendiriyorduk. Ama kalite yönetim sistemi risk tabanlı düşünmeyi lanse etmeye başlayınca burada etkinlik tekrar ortaya çıkmış oldu. 9100 standardı ile ilgili olarak 6.1'de 9100 standardının 6.1 maddesinde risklere ve fırsatlara yönelik faaliyetler, organizasyonun kalite yönetim sistemi için riskler ile ilgili organizasyondaki süreçlerle risklerin yöneten örnek yeni müşteriler, yeni pazar, şirket ortakları, işle ilgili sınırlar belirlenmeli diyor. 9100 paragraf 8.1.1'de operasyonel RiskYönetimi diye bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bizim Annex SL yapısının operasyonel planlama başlığı içerisinde bizim bahsettiğimiz konular gibi, 9001 serisinde anlattığımız konular gibi riskleri yönetmek için resmi bir süreç uygula. Operasyonel faaliyetler için risklerin analizlerini yap. Örnek kontrat gözden geçirme ve imzası, yeni teknolojinin karşılaştırılması, dış tedarikçilerden seçim yapılması, dış tedarikçilere puan verilmesi, bu tür uygulamalardan da bahsetmiştik. Annex SL yapısını sürekli eğitimlerde tekrar ettiğimiz için bazı bölümleri kısaca hızlı geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama 9100 standardının da uzay ve havacılık sanayinde ve savunma sanayinde etkin olduğunu bilmenizi isterim. Peki revizyonla ilavelerde incelendiğinde ürün güvenliği sağlamak için gereksinimler, eklenen not ile ilgili süreçlerin örnekleri, güvenlik ile ilgili diğer gereksinimlerle uyum, paragraf 7.3'te, 8.1'de, 8.4.3'te, 8.5.4'te gerekçeler, güvenliği arttırmanın Öneminin endüstri tarafından kabul edilmesi, 9100 ve 9110 sertifikalarının stratejisinin ve bir parçası olarak otoriter tarafından istenmesi. Zaten N9100 standardı havacılık işletmelerinin çoğunda belgelendirilmiş kuruluşlar tarafından akredite olmuş. Bunu beklenti olarak zaten otoriteler de istediği için hiç sormadan bir havacılık sektöründe veya havacılık sektörüne yan sanayi hizmeti yapan, havacılık sektörüne malzeme veren işletmelerde bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Burada savunma sanayisi sadece havacılığa dayalı olmadığı için ayrı tutulabilir. Ama standartın içinde de ifade olarak geçiyor. Savunma sanayisi, uzay sanayisi, havacılık sanayisi diye. Uzay sanayisi uygulamalarında belki Türkiye'de göremeyeceksiniz. Belki uydu uygulamalarında Türk Telekom'un uydularının imalatını yapan Türkiye'de Fransız şirketinden veya yurt dışındaki bizim uydularımızı üreten şirketlerle olan irtibatlarınızda belki fark edebilirsiniz. Ama 9100 serisi genel olarak havacılık ve uçuşla ilgili olan yer hizmetlerini veren Çelebi gibi veya askeri havalimanları gibi veya Türkiye'nin genelinde her ilde bulunan, eskiden askeri havalimanı olup da şu anda kamuya açılmış, özel kullanıma açılmış havaalanlarında da bu uygulamaları görmüş olacaksınız. Çünkü otoriteler bunu zorunlu kılıyor. Demiştik ya, birinci mevzuat şartları, ikinci mevzuat şartları. Burada standart aranan şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Uygulama hususlarına baktığımızda ürün güvenliği şartlarının adreslenmesi, standart için ürün güvenliği gereksinimlerinin tanımlanması, sivil havacılık organizasyonunun öngördüğü şeyler ve aynı zamanda uyum içinde yürütmemiz de gerekiyor. Yani sadece Türkiye'deki otoritelerle değil, havacılık sektörünün sürekli dışarıyla bağlantısının olmasından mütevellit standardın takibini ve diğer işletmelerle, yurt dışı işletmelerle de akışı sağlamış olmamız gerekiyor. Zaten tüm standartların entegre haline getirilmesi, tüm ülkelerde revizyon standartlarının son noktaya gelmesi, Annex SL yapısının standart sistemlerin içine, kalite yönetim sistemleri içine yerleştirilmiş olmasının temel sebebi bu arkadaşlar. Biz bir şeye siyah derken Amerika'nın buna beyaz demesi olmasın diye standarda getirmeye çalışıyorlar. Tabii hadise bu şekilde ilerliyor. 9100 ikinci eğitimimizde buna biraz daha değineceğiz arkadaşlar.